Değerli kardeşlerim, İslam dini bizlere kul hakkına riayet etmemizi emreder. İnandığımız İslam bizlere ailemizden sonra gönül bağlarıyla gönül köprüleri kurduğumuz, en yakın çevremizde yanı başımızdaki komşularla da ilişkilerimizi, onlarla münasebetlerimizi düzeltmen anlamında bizlere görev ve vazifeler yükler. Dilimizde komşuluk ilişkilerini anlatması bakımından nice özdeyişlerimiz bulunmaktadır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır deriz. Ev alma, komşu al. Yardımlaşmayı anlatması anlamında komşuda pişer, bize düşer demişiz. Komşularımızla her daim ilişkilerimizi sıkı tutma bağlamında ise de komşu kapısına çevirmek tabirini kullanmışız. Değerli dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizim için üsve-i hasenedir. Diyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Cebrail bana komşu hakkında o kadar emir getirdi ki zannettim komşuyu komşuya mirasçı kılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçinmeyen ve geçinilemeyen kişide hayır yoktur buyuruyor. Komşularımızla her daim İslam ilişkisi çerçevesinde muhabbetimizi devam ettirmek durumundayız. Bunun için onlarla en güzel muhabbeti ve ülfeti sağlayacak şey ikramlaşmaktır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna ikram etsin buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşularımıza ikram etme noktasında ey Ebu Zer, çorbanın suyunu fazla koy, zira komşuna ikram edersin buyuruyor. Komşumuzdan gelen her ikramı kabul etme noktasında ise ey ümmetimin kadınları, komşunuzdan gelen bütün ikramları kabul edin. Velev ki yanmış bir et parçası da olsa. Komşuluk ilişkilerinde böbürlenmeyi de, kibirlenmeyi de, enanet yapmayı da, kısacası insanlara karşı böbürlenmek, kibirlenmek ve gururlanmanın da yanlış olduğunu, bir insanın elinden ve dilinden komşusu emin değilse o kişi kamil manada iman etmiş olamaz buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.